one place, blocktube dot T V.
Evet, BlockTube Talk T V'de yayındayız. Saat on iki on dört ve piyasalarda nabız hızlı atıyor. Az önce gelen bir gelişme var. Crypto News'te yer alan habere göre Amerika'da Yüksek Mahkemenin gümrük tarifeleriyle ilgili verebileceği karar sadece geleneksel piyasaları değil, kripto tarafını da doğrudan etkileyebilir. Haberde özetle şu var. Eğer mahkeme tarifeler konusunda daha sert bir çerçeve çizerse dolar tarafında güçlenme görülebilir. Bu da kısa vadede Bitcoin ve altcoin'lerde dalgalanmayı arttırabilir. Tersi bir senaryoda ise risk iştahı yeniden canlanabilir ve kripto varlıklara yönelim hız kazanabilir. Yani mesele sadece hukuk değil, küresel para akışının yönü. Burada önemli olan şu, kripto artık izole bir alan değil. Makro kararlar, mahkeme rulmanları, ticaret savaşları hepsi bu ekosistemin parçası. O yüzden fiyat hareketlerini izlerken sadece grafiğe değil, manşetlere de bakmak gerekiyor. BlockTube Talk T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın evreninde bunu birlikte takip ediyoruz. Peki sen ne düşünüyorsun? Böyle bir karar kriptoda yeni bir yükseliş dalgası mı başlatır yoksa temkinli bir bekleyiş mi getirir? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. Elektronik dokunuşları olan bir parça geliyor. BlockTube Talk T V'de kal. İstersen G M bir üzerinden de yayına eşlik edebilirsin.
One name, one place, blocktube dot T V.